Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Heimerdinger oynuyoruz. <laughs> Ha şu kostüm çok tatlı ya. Vallahi yorumlarda gördüm bunun isteğini. Zaten ben de oynamayı çok seviyorum. Dedim ki o zaman güzelce bir oynayalım. Bu arada arkadaşlar yoruma ses problemiyle ilgili bir şeyler yazanlar var. Ya fakat ben 3-4 telefondan hatta 5 telefondan giriyorum. Hiçbirinde ses problemi, yani benim sesim azmış gibi bir problem yok. Vallahi şaşırdım. Çok da değişik bir durum arkadaşlar. Şimdi birilerinde ses problemi var, bende yok falan. Benim bayağı bir garibime gitti bu aslında. Böyle yaptım. Sallan taretimi. Bekle, benim o zaman şeyim gelsin, sen o zaman göreceksin. Dur. Oha! Tek atması çok saçma değil mi abi? Benim inanılmaz geç dolan bir şeyime adam tek seferde tek atıyor. Tamam. Şöyle dürtelim en azından. Hop. Güzel. Darius'a karşı biraz zorlanacağız gibi gibi gibi. Hata affetmez arkadaşlar. Hatasız oynamamız lazım. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. İlk kan çekildik. Bayağı sıkıntı yaşayacağız. Şunları yiyeyim. Oğlum Darius'un oyun başı hasarı bu kadar çok muydu bizim taretlere tek atacak kadar? Ayıp lan Darius. Tamam, en azından şöyle şöyle dürtelim bakalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Birazdan tek atamaz diye düşünüyorum bizim taretlere. O zamana kadar darlayacağız. Darlamasyon o zamana kadar. Abi bu da kaçtı. Kaçtı. Bas skillini lan. Aynen aynen aynen. Bana vur, bana vur, bana vur. Tarete vurma, aferin. Taret benden daha kıymetli arkadaşlar. Ben öleyim, taret ölmesin. <laughs> Bu arada çok hasar yedik. 5 level'da üzerimize zıplayabilir. Tamam. Şu taretleri tek atmasa mesela az önceki komboyla güzel bir hasar çıkartabilirdik. Küçük Skarner da açıyor. Koridor üzerime gelsin. Benim için iyi oldu abi. Benim için iyi oldu. Koridor üzerime gelsin çünkü o 5 level oluyor. Şuraya ben bir taret attım. Tamam, it burayı, it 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 it. Vurun abi şu küçük Skarner'a. Bırak lan kuleyi. Sallan. Oh, ben kaçırdım, taret aldı, güzel. Abiler buraya bir yardım be. Bunda ama çok ters şeyden geldin. Aha, baltayı tutturdu.
Stun'a atayım dedim çünkü çok uzaktım arkadaşlar diğerleri için. Diğer ultiler için vallahi çok uzaktık. Neyse sıkıntı yok. En azından bizi birazcık rahatlatan bir gank oldu. Okey, koridor da ötüyor. İtsin, sıkıntı değil. Şöyle base'i bastım. Ha, kule altı girilmez kanka. Saldırı atıyordu arkadaşlar. Benim manamın olmadığından hiç haberi yok kardeş. Benim manam yok. Bu arada aslında Morello'nun alt itemini almam lazım da. Hiç de almak istemiyorum ya. Morello'yu hiç sevmiyorum ben. Şöyle bir gidelim. Daha sadece bir kill vermişiz. Aman maşallah diyelim abi. İt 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 it. Hiç ona base attırmamaya çalışacağım. Tamam. Gel lan buraya. Bu arada ultim de geliyor. Ultim olsa burada savaşırım birebir de. Bizim Zhonya'yı derken almamız lazım arkadaşlar. Biz Zhonya'yı da cebimize koyduğumuzda var ya, bunu bayağı perişan ederiz gibi geliyor bana. Tamam. Koridorun üstünlüğünü aldım elime. Şöyle yaptım. Sıkıntı yok. Takım savaşlarında iş yaparız biz de abi. O iyi, güzel hasar. Bir de taretleri kesmesine rağmen bu hasarı veriyoruz. Taretler yaşasa daha neler yapacağım ben ona. Hop. Hop. Pantheon bana mı gelecek ultiyle ya? Oh oh, mis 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 mis. Mis gibi mis gibi mis gibi. Şu an iyice darlamaya başladım. Bu sinirlenip saldıracak bize birazdan. NT. NT güzel denedik. Tryndamere gelmeseydi ben bunu biraz daha darlayacaktım da. Şunu da alalım. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar ultim cebimde kalacağına basayım ya. Ne suru oğlum, durun ben taşıyacağım sizi. Oha, bir de 3 kişi evet mi veriyorsunuz? Bana sövdürecekler ha. Çünkü biz zaten 3 kişi girdik arkadaşlar. Loncadan var. Neyine evet veriyorlar ben onu anlamadım ha. Kendilerine şey yapacaklar bak. En sinir olduğum şey ya.
Ne ara gidip geldin lan? Ben şunu çıkartıp base basayım, ebedi kürem bitti. Ben şu an kasılıyorum abi, takım savaşlarında da yok edeceğime inanıyorum yani. Okey, go. Go go go. Rabadon sonra daha bahset. Skor almak önemli değil ki arkadaşlar. Önemli olan hatasız koridor geçirip sonrasında maçı taşımak. Okey, bak kestim bunu. Abi tutturun onu hadi. Ah be. Güzel. <laughs> Alameti çalmışız. Ben onu fark etmedim. İt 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 baba, aç kuleyi. Midin kulesi en önemlisi. Aç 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 aç. Bu pozisyon harika oldu ya. Tamam. Buna da vur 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 vur. Ultisi yok gibi duruyor bunun sanki. Aç midi. Bak gördünüz mü? Sur başlatıyorsunuz abi. Başlatılır mı? Bir anda her şey tersine döndü bak. Mis gibi topladık burayı. Şimdi base atmamız lazım. Şimdi base'i bastık. Üst de kötü işte. Caitlyn'i kastırmasalar abi. Caitlyn benim şeylerin range'ine girmeden tek atan bir kahraman. 3-0-3 gidiyor. İçine sıçmış bizim bot lane. 0-3 şey. Eşimiz var. Toparlarız belki. Bir ayakkabını al la eş. Yani belli, ayakkabı almamasından belli kankam. Lan flash atmasa ölmüştü lan. Okey. Flash'ını aldım arkadaşlar. Şimdi keserim, hiç olmadı. Gelin abi şunların ikisini de kesin. İkisinin de canı sıfır. Yat oğlum aşağı. La la la, kule ölüyordum. Güzel. Ya ya eş yeter, şu Caitlyn'i ölmeyin yeter. Rabadon bitti. Rabadon bitti. Korkun benden. Base. Hasar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pantheon zıplasın üzerime, ne olacak ki yani? Ver baba Rabadon'u. Arkadaşlar direkt Zhonya. Zhonya bizim için inanılmaz önemli bir item. Boğazım gidik ya. Sesim gidik niyeyse. Şuraya bir toplanın artık. Ben bir gidip bunu da keseyim de arkadaşlar. Eş ultisini saklarsa onu keseriz bu arada. Bu adam zorlayacak, buradan yürüyeyim ben.
Yat aşağı. Güzel. <laughs> Onun shutdown'unu da aldık. Gidip direkt Zhonya'mı alabilirim aslında. Thresh aşağıda ne işim var ya? İtsinler. Her yere yetişemem arkadaşlar. Ne yapayım? Gelip burada Caitlyn'i durdurmam gerekiyordu. Gidip Zhonya'yı alalım. Zhonya belirleyici oluyor çünkü. Zhonya'mı aldım, aşağı doğru bir gideyim. Habaseti de ver bana. Gelsinler beraber, sıkıntı yok. Hepiniz üsttesiniz daha bak rakip midi de açıyor. Yani biriniz de
Orta kule saldırı altında.
midi vermeyelim ya. Tamam, midi vermeyelim abi. Aha çok güzel. Çok kötü attım. Devam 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 devam. Buradan Darius falan çıkabilir diyecektim. Ah be. Ah be. Ben roketleri çok kötü attım. Abi oraya gidersek öleceğiz arkadaşlar. Leşlerin yanına giderseniz leşlersiniz. Çok ciddiyim. Oraya gitsem ben de öleceğim yani. Ha şimdi belki gidebilirim Caitlyn tek diye. Abi daha ne yapayım lan? Hepsinin canı sıfır. Ya Mundo Allah belanızı vermesin kankam ya. Abi takımım inanılmaz leş ya. Takımım inanılmaz leş ya. Takımım harbiden inanılmaz leş ya. Direneceğim de arkadaşlar bunlara ne kadar direnebilirim bilmiyorum. Tryndamere'in ölümsüzlüğü olmasaydı, yani ultisi olmasaydı onu da kesmiştim. Orada her şeyimi attım.
Nasıl gidiyor Pisagor?
Zor zor taşırız. Şöyle bir gidelim. Harbiden yoruyorlar insanı. Bir fidlemesinler yeter, beni taşısınlar demiyorum zaten arkadaşlar. Fidlemeseler ben taşıyacağım. Şuraya bir totem. Rakibin satması lazım. Rakip satarsa yine taşırım bu arada. Yani rakip hata yaparsa diyeyim. Aha kes şunu.
Güzel. Abi alayını değiştim ya. Alayını değiştim. Hadi kesin onu da. Kesin abi. Heimerdinger lan bu. Yürüyün lan. Of of. <laughs> Saldır barona. Barona saldırsınlar. Ben midin kulesini açacağım. Tam şimdi geliyorum. Of. Caitlyn'i tutmam harika oldu ya. Caitlyn'in olduğu savaşı kazanmamız zor çünkü. Vurun abi, rakip gelmeden vurun. Ben direkt base atacağım. Tehlikeli taraftayım. Dur aşağı geçeceğim. Tamam, base base base. Bana ulti basmış. Kimse önüme de geçmiyor. Görmedim ben basıldığını. Habaset de bitti. Büyü nüfuzunu alalım ya. İhtiyacımız olacak. Go. Hadi abi, hadi abi. Yine benim güzel bir pozisyon bulmam lazım. Şunu çıkartacağım. Basın buna. Buna basın, benim flash'ım da var.
Kule yıkıldı.
Şey şaka ya. Bizimkilerin Caitlyn'i bırakıp oraya koşması.
Seriye bağladı.
Caitlyn oğlum neredeydin sen manyak?
Katledildi.
Tamam. Caitlyn'i bırakıp nereye koşuyorsunuz oğlum? Rakibin en tehlikeli ismi bu. Güzel, şöyle mide gidelim. <laughs> Oğlum çok güçlüyüz lan. İyi ki umutsuzluğa kapılmamışım. Vallahi iyi ki umutsuzluğa kapılmamışım. Hadi. Yani daha kazandığımız belli değil ama güzel gidiyoruz. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Hop. Tamam güzel, artık tek atamıyorsun Darius. Okey. Ultimi bırakıp öyle şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar, Zhonya basmaya. Ha. Yat oğlum Darius. Bay bay. Helal bevinler. Girin baba şuna kule altı. Ha, benim roketler yok ediyor zaten. Üzerime nasıl koşuyorlar? İşte diyorum abi, Zhonya bizim için çok önemli. Hop vurdum kafasına. Nice. Nice nice. Oğlum bu ne böyle?
Durdurulamam kardeş. Durdurulamam. Kalkanları var. Shield var. Gel gel gel. Uğraşmayın la shield'la, gelsenize şuraya. 3 inhibitörü de açacağız. Daha onunla uğraşıyorsunuz. Öldün Darius. Bay bay kardeşim. Benim orada da taretim var. Darius sana kötü haber. Ultisi yoksa öldü. Ultisi yoksa öldü be. Stun yedi şeyi bitsin öldü herhalde. Bir vuruş ya, bir vuruş oraya. Oraya bir vuruş. Abi tek taretle burayı dövmeye çalışıyorum. O yüzden biraz ıkınıyoruz. Tamam. Ultisi yok onun, saldır. Ultisi yok onun, saldır oğlum, bitirdim maçı bak. Kardeş bir tane daha vursan ölecek la. Oyunu bitir. Oyunu bitir, beni boş ver. Oyunu bitir, beni boş ver. Of, üzerine ne kadar para birikmiş. Vurun oğlum kuleye. Vurun oğlum kuleye hepiniz. La bırakın o büyük minyonu, kuleye vurun. Bitmedi ya. Bitmedi ya. Bitmedi ya. Of, benim suçum mu? Benim suçum mu? Öyleyse ağlarım yemin ederim ya. Ultiyi de attım da abi Tryndamere'den kaçamadım. Bir de kuleye attım yani. Ultim Nexus'a vuruyordu. Bensiz savaşmayın. Ben ve Mundo yokum. Sakın bak orada. Aman ha. Kadime daha 1 dakika 20 saniye var. Güzel. Tankınız ve hasarınız yok. Orada savaşmayın lütfen. Dikkat edin. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Aslında bir mavi alsam iyi olur da. Savaşmayın. Şu toteme vur. Heh. Oy dur dur dur. Onlar beni görürse fazla. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adamlar daha yakın şeye, neşe. Onlar alır. Beni tuttu. Yat aşağı Thresh. Şu eş kill alınca ben sinirleniyorum. Gir şuna. Base atmak zorundalar arkadaşlar. 3 inhibitörleri açık, oyun biter. <clears throat> Bunu da aldık.
Bu arada Pantheon'u şeysiz kesiyordum ha. Tuttu mu? Yes bebeğim. Baban da mı sniper'dı be? İzle. Hop. Şimdi bunu izleyin arkadaşlar. Bekle. Bak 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 bak. Woohoo! Darius ölmedi mi? Ölmedi. Ulti ilk defa taret dışında kullandım. Normalde hep taret kullanıyorum da. Canın yanar Thresh. Oradan stun deneme, canın yanar. Of. Heimerdinger. <laughs> Çok mutluyum lan bu maçı taşıdığım için. Harbiden çok mutluyum yani. Uf, İmkansız maçı döndürdük. Bir de sur veriyorlar. Ona sinirleniyorum işte. Ne suru bak. Bak ne suru. Güzel. Efsane bir çar. %47 hasar mı? Takımın bütün hasarının %47'si mi? Vay anasını sayın seyirciler. Şöyle baktım. Şöyle yaptım. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Heim'in gücünü gördünüz. Teknolojinin gücünü gördünüz. <laughs> Rakibi yok ettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. Bu arada çok fazla counter'ımıza karşı oynadık. Rakipte Pantheon, Tryndamere ve Darius var arkadaşlar. Yani bu şu demek, içeri girip bizi anda kesebilecek kahramanlar. Ama doğru oynadık. Tatlı maçtı. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Bay bay.